Güzel bir haberle bültenimize devam ediyoruz. Hayırda Öncüler İnsani Yardım ve Osmaniyespor Taraftarlar Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği projeyle 8 yaşındaki SP hastası Gülizar Dere'ye akülü sandalye alındı. Hayırda Öncüler İnsani Yardım Derneği yöneticisi Adem Barlas ve tribün lideri Bayram Sümbül akülü sandalyeyi Gülizarın ailesine evinde teslim etti.
Güldük mü? Biz buradan öncelikle Hayırda Öncüler Derneği arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Osmaniyespor Taraftarlar Derneği olarak Doğan kardeşimizin paylaşımını gördükten sonra biz ne yapabiliriz diye bunun uğraşına girdik. Ve bu konuyla Gülizar'ın yüzme konusuyla alakalı buradan Sayın Mustafa Müdürümüzle görüşüp yüzmeyi üstleneceğini söyledi. Bizi makamına davet etti. Bizi kırmadı. Buradan Sayın Spor İl Müdürümüz Mustafa Loloğlu'na da teşekkür ediyoruz. Burada yani tek Osmaniyespor taraftarlar değil de daha böyle geniş kapsamda daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Planımızda o var. Kızımızın da takibine devam edeceğiz. Elimizden ne geliyorsa onun için Gülizar'ın bir gülmesi ömre bedel. Buradan herkese selam olsun. Fıstığım. Fıstığım. Balım. Hayırlı olsun. Güzel mi?
Arabası oldu bir tane.